Understand you soon, it won't be long.
Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Yeni bir Valorant videosuyla karşınızdayım. Bu videoda elimden geldiğince ölmemeye çalışacağım. Eğer ölürsem videoyu sonlandıracağım. Ee, en son beş ay önce böyle bir video paylaşmıştım. Ben de ikinci bölümünü yapayım dedim. E, o zaman şimdi videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar, yanımda kuzenim Cenk var. Selam Cenk, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Selamünaleyküm.
Bu arada arkadaşlar beni Instagram, Twitter adreslerimden takip edebilirsiniz. Discord server'ımın linki de açıklama kısmında mevcut. Ona da katılabilirsiniz. Orada sohbet muhabbet falan ediyoruz.
Arkadaşlar mutlaka kanala abone olup videoyu beğenin.
Aynen öyle. Umarım ölmeyiz buraya valla. İlk turdan, ilk sayıdan bari.
Aynen bakalım.
Kendimize dikkat edelim, hadi bakalım.
Video son bulur yani. Sıkıntılı.
Yani bir iki sayı uzasa yeter bence.
Evet. Ya korursak sıkıntı olmaz diye düşünüyorum.
Aynen. Direkt öldüğümde direkt videoyu sonlandıracağım. Hiç bitiriş konuşması falan yok. Yapmayacağım yani.
Oh.
İyi şanslar.
Haydi bakalım Ram. Neredesin sen?
Ben direkt geri kalıyorum.
Düşman baskılandı.
Felix orada.
Burası,
Bomba atıldı.
Burası temiz.
Yük kalmadı.
Mid var galiba.
Parla.
Mid dolu.
Mid var.
İzini buldum.
Dadi dadi polis Emre geldi.
Taş bombası.
Koruyorum.
Olmaz. Lan öleceğiz.
Dolu burası kanka.
Spike yerleştirildi.
Kaçıyorum.
Oh Allah kahretsin.
Savunan başlangıcında düşman.
Tamam. Hallediyorum. Oh.
Ölmeyeceğim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tüh, yazık oldu.
Maça katıldı.
Lan. Tüh.
Lanet olsun.